Küçük iyilerinde. Ayaz şuradan devam et oğlum. Şuradan devam et Ayaz. Şuradan devam et. Hadi yap. Hadi aferin. Hadi nokta. Ayaz yukarıdan. Yukarıdakinden devam et Ayaz. Oradan değil Ayaz. Bir üste çık, bir üste. Bir üste çık bak, daha üsttekilerini bitirmemişsin Ayaz. Evet. Evet Ayaz.
Tamam.
Oğlum niye oradan devam ediyorsun?
Bak burada.
Evet.
Onu sıkış.
Hadi.
Poyraz.
Poyraz kendini düzelt. Hadi yap sen, hadi yap. Ayaz o noktalarını öyle bastırma Ayaz.
Evet.
Tamam hadi yap, hadi hadi göreyim.
Tamam tamam.
Ayaz oraya niye geçtin Ayaz? Şuradan devam et oğlum, şuradan. Şuradan devam et. Yap hadi yap. Neyi bekliyorsun? Hadi noktasını da koy. Bakayım Aras.
Ayaz bak kapısı.
Aferin. Neye mi geçti oğlum? Aferin bebeğim. Tamam.
Bak gebek.
Hadi devam et Aras.
Ama bak para gülüyor.
Tamam. Hadi yap bakalım. Aferin.
Ayakkabı taşıması da.
Bravo. Çok değişik bir yöntemle yapıyor oğlum.
Babu.
Aferin.
Kapı.
Bravo. <laughs> Çok güzel yapıyorsun.
Kapı. Anne. Anne.
Yani ne yanlış yaptım.
Ters mi yaptın?
Ters yaptım.
Tamam, bir şey olmaz.
Anne beni öyle desene bunları.
Hı, hadi yap. Ayaz ne devam? Ayaz devam et.
Öyle desene. Anne.
Ayaz aşağı aşağı aşağı.
Anne.
Hı.
Anne.
Evet oğlum hadi.
Anne. Anne.
Tamam. Çok aşağı inme Ayaz.
Anne.
Çok aşağı inme. Heh, noktanı koy.
Anne.
Efendim anneciğim.
Bunları öyle desene.
Tamam yap.
Ama bunu şimdi hayvanları öğretti.
Tamam. Zaten kağıdını hep yırtmış o. O serbest çalışıyor oğlum. Sen hadi iyilerini yap bakalım hadi.
Mesela.
O istediğini yapsın. Daha o okula gitmiyor ama sen okula gidiyorsun. Hadi. Ayaz iyilerini bitirir misin oğlum? Neyi düşünüyorsun 10 saattir?
Ama düşünüyorum.
Neyi düşünüyorsun? Hadi.
Ama düşün.
Tamam yeter hadi, bu kadar düşündün yeter. Hadi yap bakalım.
Ama ben
Yapmamak için yaptığı bahaneler.
Ama ben düşündüm.
Tamam.
Aferin Yusuf Aras. Maşallah oğluma. Aferin Yusuf Aras'ıma. Çok güzel yapıyor. Çok güzel. Aferin oğluma.
Bu Buna.
Hangisine geçtik? Oo.
Turuncu buna gele.
O'ya geçtik. Bak O ile Ö aynı şeyde olacak.
Bir de
Güzel yap. Yuvarlaklarını güzel yap. Aferin. Güzel. Evet.
A, B, C, D, E, A, B, C, D, E, F,
Ç, G, yumuşak G, H, I, J,
K, L, M, N, O'ya yapmadım.
O'ya geçtin. <laughs> Evet. Hadi yap bakalım.
Ama bak çünkü küçük da. Şöyle göster.
Aferin Yusuf Aras. Aferin Yusuf Aras. Maşallah paşama. Maşallah oğluma. Çok güzel.
I, I anne.
O'dan sonra Ö geliyor. Aras çok boşluk koyma araya. Ha.
Koyma.
Onun büyüklüğü kalem versene.
Git senin boyan orada oğlum. Hadi git boyanı yap.
Büyük ol. Benim çok uzun var.
A, B, C, D, A, B, C, Ç, D, E, F, G, yumuşak K, H, I, I, J, K, L, M, N,
Uzun Benim Benimki Bak iki de uzun.
Ö'ye geçmedik anne.
Hadi Ö'ye geçelim.
Aya bak uzun.
Aferin sana.